Kalbi Filistin ve Gazze için atan vicdanlı insanlar, soykırıma sessiz kalamayıp meydanlara koşan yüce gönüllü insanlar. Şimdi açılış konuşmalarını yapmak üzere Kuşadası Filistin Platformu gönüllüsü Hüseyin Kara Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum.
Stand up tall, this is a wake-up call. Never again, never again means never again for all. To all my people in Gaza, even though we're living far from each other, your pain is my own pain.
Değerli Kuşadalılar, Kuşadası platformunun hazırladığı Filistin destek yürüyüşüne hoş geldiniz. Değerli basın mensupları, siyasi parti temsilcileri, STK temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz. Değerli dostlar, 7 Ekim'den bu yana vampir kana susamış Siyonistlerin katliamlarına şahit oluyoruz. Ne yazık ki bunlar katliama doymuyor. Ne yazık ki bunlar insanlıktan anlamıyor. En son Refah'taki çadır kentine düzenlenen saldırıda yanan bebeklere hep birlikte şahit olduk. Kafası kopan bebeklere şahit olduk. Yanan kadınlara ve erkeklere şahit olduk. Evet, eğer acı çekiyorsan canlısın. Başkasının acısını hissediyorsan insansındır. Siyonistlere cevabımız şudur. İnsanları öldürseniz de insanlığı öldüremeyeceksiniz.
Şunu da hatırlatarak cümlelerime son vermek istiyorum. Dikkat edin, dünya devletleri Siyonizmin baskısı altındadır. Dikkat edin, evlerimiz ve mutfaklarımız Siyonizmin baskısı altındadır. Gönüllerimiz ve kalplerimiz Siyonizmin baskısı altındadır. Spor, medya, basın ve dünyadaki eğitim kurumları Siyonizmin baskısı altındadır. Dünya Siyonizm'den derhal kurtulmalıdır. Siyonistler şu anda kendilerini dünyanın patronu zannediyorlar ve bütün insanları kendilerinin kölesi olarak görüyorlar. Ama er veya geç onlar da görecekler. Azgınlaşan her kavmin helak olduğu gibi dünyada artan bu nefret Siyonizmin sonunu getirecektir. Ve şuna inanıyoruz ki bunlar tokadı da bu milletin evlatlarının elinden yiyecektir. Konuşmama son verirken selam olsun mazlumun sesi olan güzel insanlara. Selam olsun insanlığın onuru ve izzeti için bir araya gelenlere. Selam olsun Gazze'deki direnişe. Selam olsun Gazze'deki direnişçilere ve selam olsun 2003 yılında Refah'ta 16 Mart günü Siyonist zulmüne dur demek için giden aktivist Rachel Corrie'ye selam olsun. Yakın bir zamanda kendini yakan Amerikan askerine selam olsun. Bu evrensel mesajlarımızı duyun ey Siyonistler. Ve diyoruz ki selam olsun her gün ölerek dünyayı dirilten Filistin'e. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Stand up tall.